O siktir, orada ne yapıyor lan?
Bilmiyorum. Dikkatli ol.
Tamam. Ananın
Aman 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 aman.
Ananı sikeyim Berke.
Benim araç var. Benim araçla dönüyoruz sana.
Berke! <laughs> Sal.
Ne haber?
O ne lan?
Ha, dövme yaptırdım yeni.
O ne lan?
Nasıl? Kıyafetimi de ona uygun giydim.
Niye lan? Manyak mısın oğlum sen? Maskot musun?
En son bir en son bir seni göreyim dedim Kayra. Bu şehirden bana yardımcı oldunuz falan. Bu kavgalar mavgalar çıktı.
Oğlum manyak mısın sen?
Manyak bu ya.
Şakası olmaz.
Bir dakika dur.
Her zaman.
Bir dakika.
Her zaman zenci. Sıkıntın olmasın yani Berke.
Ama bu arada bak benim Ferrari aşağıda, onunla rahat ineriz aşağı Jay.
Ha.
Ha, tamam sarıldık zaten.
Sarıldık sarıldık.
Kendinize iyi bakın.
Tamam inelim şuradan. Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun? Berke!
Dur. Berke.
Yine sakız yapıştı ayağına. Berke!
Berke.
Has.
Hayır. Hayır. Berke.
Hadi.
Abi Aziz. Atladı. Aziz. Berke atladı. Kayra'yla konuştu, sarıldı bize ve atladı. Berke atladı. İşte kollarını ve at buradan. Gönderiyorum. Tamam gönderiyorum. Ben ihbar atıyorum Kayra.
Ayağına da yine sakız yapışmıştı amına koyayım. Az önce ne oldu? Adam. Berke.
Anlamadım.
Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım.
Berke atladı. Atladı buradan. Ben polise ip attım. Polis de irtibata geç, helikopterle gel bilmiyorum. Yem. Atladı. Evet.
Oh siktir.
Kalsın kalsın, araç aşağıda kalsın, sabitle bir yerde. Hiç getirme yukarıya. Şu çarşafı öbür tarafına tut.
Johnny. Johnny. Johnny sırtını al beni, çok kötüyüm.
What the fuck, sen de mi?
P D'den da davacı olacağım amına koduklarım.
Neden, neden geldin?
Aman tanrım, aman tanrım. Aman tanrım.
Oğlum bakma bakma bakma.
Ah. Ah.
Şu şeyi tut.
Ah. Özür dilerim dostum. Özür dilerim. Özür dilerim. Berke. Berke.
Şu aracı sabit tutun artık ya.
Ah siktir be.
Kalsın araç orada kalsın. Duyuyor musun beni?
Ya lan etrafıma it dolama lan, ben yaşıyorum.
Sabit tut. Sana değil, ben Berke'ye yapıyorum.
Ya, ya yaşıyorum ben, haberin olsun.
Seni anladım, Berke'ye yaptım, Berke'ye. Şöyle yapayım o zaman.
Suratını bandanamla bağladım. Aman tanrım. Berke. Bünyamin iyi misin?
Biraz yakınlaştırsana. Oradan bakmam sana diyor. Bir etrafında bir tur atsana.
Ben bekle ben A S C var orada, git götür.
Ha, eyvallah.
A S C var.
Bekleyin geliyorum ben. Bir sağıma soluma baktırayım.
Tamam baktır bak.
Güzel emot bulduk ya.
Dur onu şöyle yapalım. Onu ben bir alayım dur.
Hı.
Yapabilirim. Senin de zamına korum, senin de zamına korum.
Evet.
Eyvallah Furkan.
Dur anne, dur anne, dur.
Şey şey yap da şey olsun o.
Doktorlar getirsin onu şeyde. Hey Dak.
Kayra kolların kasır.
Hayır hayır, ellerim kafamda.
Dak.
Öyle mi?
Arkadaş. Neyse anladın sen işte.
Ben bu değilsin. Var mı? Allah etmesin.
Ben o zaman haberini geçiriyorum Twitter'dan.
Lan bir öpü, öpüyediniz, bir kalbini malini ocalayaydınız, emin misiniz?
Suratını görsen öyle öpecek gibi halde değil şu anda.
Lan iyi çocuktu lan bu.
Kimseye zararı yoktu. Ya Bayındır sen nasıl giyinmişsin amına koyayım ya.
Ulan arkadaş. Torbacılık yapıyordu ekmek kazanacağım diye. Yazık oldu çocuğa ya. Görüyorsun niye mi? Acından öleceğiydi. Ben buna yaşmış bulduydum. Allah rahmet eylesin. Ondan aldığı ömrü Allah sizlere de atsın. Kurban olduklarım.
Umarım.
Ay. Evet, demek ki alıyorum numarasını ya bu ne?
Ben bir mesaja bakıp geliyorum.
Of. Martin'in damat olacak. Bildiğim kadarıyla savaşı seviyor.
Seni kızını mı sikiyor?
Yok sadece
Ha, doğru. Ulan görüyorsun değil mi? Delikanlı yere bakan yürekte yakarmış.
Aman tanrım. Aman tanrım.
benim bildiğim bu şekilde
Abi bir de doksan yedi doğumlu ya. Gencecik çocuk gitti be.
ki sadece bana bir şey bıraktı.
Ne bıraktı daha? Ne yazıyor ya?
Böyle sarsılmış şey mi olur amına koyayım?
Ama ben, ben varan da giden üst baş değiştiren bu şaklaban gibi gelmeyen cenazeye.
Tamam.
Bünyamin. Bünyamin.
Efendim Bircan.
Öldü.
Öldü şahıs.
Oğlum geldik mi?
Geldiniz, ben pert oldum ya. Ambulansa çıkmaya çalışırken zor yetiştirdiler beni.
Berke öldü.
Berke öldü, ben yaralandım.
Kimsenin gelip gelmemesi sikimde değil.
Şahıs vefat, yapacak hiçbir şey yok, suratı paramparça.
Hmm, geldiğinde yaşıyor muydu ki?
Yok.
Anladım.
Ben ulaşana kadar ben de gidiyordum zaten.
Valla Bünyamin kusura bakma, elimizden geleni yaptık yani.
Ya bir soygun vardı. O konuda hemen gelemezdik maalesef. Yerin işi var.
Ha.
Bizim de işimiz vardı. Yani gelebileceğim en kısa sürede geldik yani. Yapacak bir şey yok şimdi.
Bir cam mı açık?
Ha.
Hastane penceresini bir kapatayım geleyim.
Berke. Kardeşim. Sen bana bir görev verdi. Benden bir istekte bulundu. O isteği yap çalışacağım. Bu mektubu ileteceğim. Kardeşim.
Bircan ben geçiyorum pistteyim.
Şu an şey mi? Normal mi?
Öbür tarafa gelirsem
Ne normal mi? Ha normal normal.
Ha.
oranın da umarım beraber
Kapatacağım, sıkıntı yok.
Tamam. Kusura bakma dediğim gibi.
yine yine karşıma gelirsin.
Sen iyi misin?
Öbür tarafta bekliyorum. Kardeşim seni seviyorum.
Efendim?
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Nişanlı
Okey. Tamamdır.
olmayan
Ne zaman gidecek şey
Hadi görüşürüz, kendine bak.
Görüşürüz.
cenaze?
var ama sadece Arda beni duydu.
Bilmiyorum, Bayındır haber edecekti. Varsa senin de tanıdığın bildiğin haber edersin.
Anladım. Şurada.
Yani
Beni duydu. Çok
Valla Twitter'da yazarız da.
artık ne kadar seveni varsa.
Ben, ben duyurusunu geçiyorum.
Tamam.
Okey.
öbür tarafta görüşürüz.
Ben o sırada şurada şeye bakmam lazım, mesajlara.
Tamam.
Git git.
Sesi kime gelmiş derken?
Aman boş ver, boş insanlar.
Berke. Biliyorum beni şu an duymuyorsun ama yani ne diyebileceğimi bilmiyorum. Sadece sadece özür dilerim, tamam mı dostum? Yani eğer bu duruma gelmende benim en ufak bir suçum bile varsa
Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Cenazesini istediğiniz zaman kaldıracağız. Bu dosyada kapanıp gidecek.
özür dilerim.
İlgilenmiyorum.
Özür dilerim.
Gel gel konuş.
Umarım öbür tarafta sana iyi bakarlar dostum. Umarım öbür tarafta istediğin kadını, hayatı ya da ne istiyorsan onu bulursun. Hoşça kal.
Doktor.
Efendim canım benim. Ne oldu bunlara?
Yetişir misin?
İlgilensen şuna.
Arkadaşımı kurşun manyağı yaptılar.
Tamam indir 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 indir.
Kayra.
Köpek ısırdı.
İkisi, ikisi, ikisi de kurşun manyağı mı?
Kurşun ısırdı.
Kayra.
Dostum.
Ben
Bacağından köpek ısırdı da ikisi.
Aman tanrım, hala hala inanamıyorum.
Güzel bir tetanoz aşısı, şey, kuduz aşısı uygulayacağız. üç doz.
Kimse inanamıyor.
Hayda.
Bugün mü kaldırıldı?